Glutatyon, vücudumuzdaki en önemli antioksidan moleküllerden biridir. Vücutta sentezlenen glutatyon gıdalarla alınamaz. Ancak glutatyonu oluşturan sistein, glisin ve glutamil amino asitleri gıdalarla alınabilir. Serbest radikaller vücudumuzda metabolizma sırasında oluşturulan zararlı moleküllerdir. Glutatyon özellikle bu serbest radikal hasarına karşı vücudumuzu korur. Serbest radikal hasarı artıp glutatyon seviyesi azaldığında vücutta birçok hastalığın başlangıcı olmaktadır. Glutatyonun farklı bir fonksiyonu da karaciğerimizi koruyup karaciğer detoksuna destek olmasıdır. Karaciğer birçok ilacın ve toksik maddenin metabolize edildiği önemli bir organdır. Karaciğerde yer alan enzim sistemleri özellikle bu maddelerin vücuttan uzaklaştırılmasında kullanılmaktadır. İşte bu süreçlerde açığa çıkan serbest radikalleri glutatyon molekülü ortadan kaldırır. Karaciğer hastalığı olanlarda, hepatit geçirenlerde karaciğer detoksunu desteklemek için glutatyon tedavisini önermekteyiz. Gene e, virüslere karşı bağışıklık sistemini kuvvetlendirmede glutatyon bizim için çok önemli bir moleküldür. Covid enfeksiyonları sürecinde de glutatyon tedavisini hastalarımıza önermekteyiz. Glutatyon damar yoluyla alındığında bin iki yüz miligram dozlarında yüz mililitre S F içerisinde hastalara uygulanabilmektedir. Dozlar kişiden kişiye değişmekle birlikte genel sağlık protokolünde antiaging uygulamalar için haftada bir kez bin iki yüz miligram glutatyon beş hafta boyunca uygulanabilir. Daha sonra ise her ay bu tedavi tekrarlanabilir. Cilt sağlığında da glutatyon önemli bir molekül olarak karşımıza çıkmaktadır. Glutatyon molekülü kronik inflamasyonu baskılaması nedeniyle aktif aknesi olanlarda, yüzünde kızarıklığı olanlarda kullanılabilen bir tedavi aracıdır. Glutatyon molekülünün farklı bir fonksiyonu da cilt beyazlatmada kullanılmasıdır. Serbest radikal hasarını önlediği için ciltteki renk tonunu açar ve burada melanin oluşturan enzimlerin inhibisyonuna sebep olur. Özellikle cildini beyazlatmak isteyen, daha canlı, fresh bir görünüme kavuşmak isteyen hastalarımıza hem ağız yoluyla glutatyonu hem de damar yoluyla glutatyon tedavisini önermekteyiz.
Damar yoluyla glutatyon alan hastalarımız daha sonra, e, evde idame tedavisi olarak kolajenle desteklenmiş glutatyon sıvılarını kullanabilirler. Genel olarak glutatyonun kullanıldığı alanlar kilo verme sürecinde kas kitlesini desteklemek, gece uyku kalitesini artırmak ve, e, bağışıklığı kuvvetlendirmek, günlük hayat kalitenizi artırmak için önerilebilir. Glutatyon düzeyinizin düşük olduğunu nasıl anlarsınız? Karaciğerde oluşan gamma glutamil transferaz dediğimiz bir enzim glutatyon düzeyinin belirlenmesinde yardımcı olmaktadır. Normal sınırlar içerisinde olsa da eğer G G T enziminiz kadınlarda dokuz internasyonel ünitenin, erkeklerde de on üç internasyonel ünitenin altındaysa glutatyon düzeyinizi sorgulamakta fayda var demektir. Vücudunuzdaki glutatyon düzeyinin tespit edilmesinde kullanılan önemli bir belirteç de karaciğerde sentezlenen gamma glutamil transferaz enzimidir. Kısaca G G T olarak isimlendirilen bu enzim normal sınırlarda olsa bile kadınlarda dokuz, erkeklerde on üç internasyonel ünitenin altında olduğunda vücutta glutatyon düzeyinin düşük olabileceği gözlenmektedir. Bu nedenle G G T enzimini takip ederek kan glutatyon düzeyi hakkında bir fikriniz olabilir. Glutatyon gıdalarda bulunan bir madde değildir ve vücudumuzda sentezlenir. Ancak bazı besinler glutatyonu içeren amino asitlerden zengindir. Özellikle glisin, sistein ve glutamil amino asitleri içeren besinleri tüketirseniz bağışıklık sisteminizi de desteklemiş olursunuz.